Hemze-i vasıl, yani yazıldığı halde okunmayan, hareketsiz olan ve direkt geçmemizi temin edecek olan okuyuş tarzıyla okuyacağız. Ve alemu şeklinde baştan itibaren e, tekrardan bir alacak olursak şuradan başlayayım tekrar. E, dikkat edersek kırmızı şekilde yazılmış olan elifimiz, elif harfimiz venhar şeklinde yazıyoruz. Venhar şeklinde e, vev harfinden direkt nun harfine geçiyoruz ve elifi e, dikkate almadan okuyoruz. Uzatma sakın yapmıyoruz. Kesinlikle venhar gibi böyle bir telaffuz şekline gitmiyoruz kıymetli kardeşlerim. Venhar, venhar şeklinde okuyoruz. Hemze-i vasıl. Veğfir şeklinde dikkat edersek vev harfinden direkt gayn harfine geçiyoruz. Veğfir şeklinde okuyoruz. Veğfir, veğfir. Bir diğer misalimiz fe'lem. Bakınız F harfini çekmeden okuduk. Fe'lem gibi okumadık. Fe'lem, fe'lem şeklinde okuyoruz. Fesbir, fesbir. F harfinden direkt sad harfine geçiyoruz. Sad harfi kalın. Fes şeklinde. Bir derken de ra harfi ince olduğu için kendisinden önceki harfin harekesi esre olduğundan dolayı ra harfi de ince okunması gerekiyor. Fesbir şeklinde ince telaffuz ediyoruz. Fensur, fensur. Evet, fensur. Dikkat edelim. F harfimizden sonra nun harfimiz var. Nun harfimiz cezimli. Fensur şeklinde okuyoruz. Fensur. Veşrabu. Vev harfinden direkt şın harfine geçiyoruz. Şin. Veşrabu. B harfimizden sonra vev var. Vev harfi metten vev harfi gelmiş. Kendisinden sonra e, elif harfimiz var. Bu hemze-i vasıl olacak. Bunu dikkate almayacağız. Bu geldiği için iki elif miktarı uzatmıyoruz. Yani veşrabu şeklinde b bir elif miktarı uzatıp okumamızı tamamlıyoruz. Veşrabu, veşkuru, veşkuru.
Vettekû, vettekû, verka'u, verka'u. Vav harfinden direkt ra harfine geçiyoruz. Hemze-i vasıl, bunu dikkate almadan okuyoruz. Bu hemzeyi dikkate almadan okuyoruz. E, çünkü harekesi yok ve kendisinden sonraki harf de cezimli olarak geldiği için direkt geçerek okuyoruz. Verka'u şeklinde. Bir diğer misalimiz ve'alemu, ve'alemu şeklinde telaffuz ediyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, ve'alemu hemzeyi vasıl hareketsiz oluyor ve okuma cihetiyle, telaffuz cihetiyle bizi hiç etkilemiyor. O, dikkate almıyoruz. Direkt e, kendisinden önceki harften hemen cezimli olan harfi birleştirerek geçiyoruz. Yani sanki yokmuş gibi, bir manada yokmuş gibi okumamızı tamamlamış oluyoruz. Bir diğer Kur'an-ı Kerim'den misalimiz ve'afu anna. Bakınız, V harfinden direkt ayın harfine geçiyorum. Ve'afu anna, ve'afu anna. An derken cezim, ne derken şeddemizin üstünlü halini okumuş oluyorum. Anne şeklinde. Ve'afu anna. Diğer bir misalimizde ve deyip elif harfini, yani hemze harfimizi dikkate almadan direkt gayn harfine geçiyoruz. Ve'gfir ve'afu anna. Burası birinci kısmı. Diğer kısmı ve'gfir lena, ve'gfir lena, ve'gfir lena. Dikkat edersek V harfinden direkt gayn harfine geçiyoruz. Hemze-i vasıl. Ee, en son kelimemizde vel şeklinde direkt V harfinden ra harfine geçiyoruz. Velhamne, velhamne, <clears throat> velhamne, velhamne şeklinde okuyoruz. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Evet.